Hoş geldin Selçuk.
Hoş bulduk Berkay. Nasılsın?
<laughs> İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Peki, iyi demişken, iyi çizgi roman nedir, niyedir konuşmak ister misin?
Çizgi roman mı niye iyidir yoksa iyi çizgi roman mı nedir?
İyi çizgi roman nedir, niyedir deyince aynı şeyi kapsar diye düşünmüştüm ama evet.
Tamam. Önce mecranın güzelliklerinden bahsetmek lazım bence.
<laughs> Tamam.
Bence çizgi romanı en güzel yapan şey bir resim bin söze bedeldir'den başlayan o felsefe.
O doğru.
Yani bir şeyi anlatmanın en güzel yolu görsel bir şekilde anlatmak ama onun yanına biraz da havalı düz yazı ekleyince harika bir medium ortaya çıkıyor.
Ha, göstermek mi? Tamam, o ağır konuştun. O zaman asıl şey çizim mi çizgi romanda?
Asıl şey çizim değil ama sayfalarca yapılan betimleme, hani normal düz bir kitapta düz yazıyla sayfalarca yapılan betimlemeyi tek bir panelde anlatabildiği için resimler normal hani düz yazıya kıyasla daha güçlü diyebiliriz. Ama çizgi roman için tek başına yeterli değil kesinlikle.
Tamam ama yani yine aklımdaki şey soru işareti gitmedi. Ben farklı bir yoldan gitmeyi hayal etmiştim ama mesela bir çizgi roman iyi yapan şey senaryo mu, çizim mi mesela? Bunun cevabı var mı sence?
Senaryoyu destekleyecek çizim. Yani bence güzel çizilmiş ama kötü hikaye sahip bir çizgi roman çok iyi bir çizgi roman değildir ama iyi bir hikayesi olan bir çizgi roman ortalama üstü çizimlerle bile gidebilir, iyi diyebiliriz.
Tamam. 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 Ve her halükarda senaryonun ve yazımın üstünlüğü olarak görüyoruz değil mi?
Evet, evet, evet.
İyiliğin en ilk cevabı en azından en kolay cevabı. Tamam. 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 Kabul etmek zorundayım ya. Bence de yani açıkçası ayrım yapmak çok zor ama hani bu soru sorulunca hani benim beğendiğim iyidir dışında bir cevap vereceksen ben de mecrayı bir kullanmanın sebebini sunabilmesi, mecraya dair bir şov yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim de açıkçası ilk söyleyeceğim şey bu olurdu.
Hı hı.
Ama ve lakin şey ayrımını yapamıyorum yani. İyi dediğim çizgi roman, asıl önereceğim çizgi roman her zaman senaryosu iyi olan kitap aslında yani. O yüzden ayrım çok imkansız bir hale geliyor.
Evet. Evet,
Yani kendi başladığımız şeyi bitirilemez bir hale getirmek gerekirse <laughs> açıkçası.
evet.
Böyle. Tamam. Peki mesela ne okudun? İyi. En son okuduğun iyi çizgi roman.
Son zamanlarda hepimiz karantinada olduğumuz için evde çokça vakit geçiriyoruz.
Aynen.
Ben vaktimi Ultimate Spider-Man okuyarak geçirmeye karar verdim.
Ha,
Çok iyi bir tercihti.
dünyanın en iyi <laughs> aynen.
Evet, çok iyi bir tercihti gerçekten.
En iyi 8 çizgi roman. <laughs>
Yani zaten yıllarca var olan Örümcek Adam ve tüm kötülerini, tüm karakterlerini almış Bendis ve Bagley 133 sayıda hepsini ayrı ayrı işleyerek.
Hayır. Dur. Hop. Hop. Hop.
Bagley 133 sayıda yok mu diyeceksin?
Hayır. Evet, 118 sayıda var.
Evet.
Devam et şimdi. Evet, tek tek işleyerek.
Tek tek tamam. Önce Örümcek Adam yani 50 yıldır var diyelim.
<laughs>
Bendis bunu yazmaya başladığında.
Tamam.
Kötü adamları var işte, Goblin'i var, Venom'u var.
Tamam.
Mary Jane'i var, Aunt May'i var, hepsi var. Bunları önce hepsini çok güzel almış sıfırdan.
Aynen.
Hepsine normal bildiğimiz evrendeki motivasyonlarından farklı şeyler katarak, hani hepsi düz değil çünkü burada.
Hı.
Bir şeyler katmış kendince ve şeyi çok güzel yapmış. Ben en çok onu beğendim. Yani tam kaç yaşında bilmiyorum ama bunu yazmaya başladığında. Kesinlikle genç birisi değil yazmaya başladığında da.
Değildir.
Ya 15 yaşındaki o
Her halükarda 37 falan vardır.
ergen mizahını yapmak, o karakterin nasıl düşüneceğini hissetmek, yazabilmek bence çok zor bir şey. Herkesin altından kalkabileceği bir şey değil. Yani okurken evet.
Evet. Yani bir yaparsın, iki yaparsın ama her sayıda 10 kere yapmak.
Yani 100 sayı boyunca onu yapmak çok zor.
Evet.
Hani şeyi hissediyorsun. Gerçekten karşındaki örümcek adam 15 yaşında ve bazen örümcek adamlığı bırakıp gidip sinemada film izlemek ya da kız arkadaşıyla eğlenmek istiyor. Yani omzundaki yükün ağırlığını sen de hissediyorsun yaşına kıyasla.
<chuckles> Kendimi buldum diyorsun Örümcek Adam'da.
Kendimi buldum. Kesinlikle kendimi buldum.
<laughs> Sevindim, sevindim. <chuckles> Güzel çizgi roman. En iyilere yazılır yani.
Çok güzel yazılır.
Yani çok uzun olmasa en iyi Örümcek Adam demek isterdim ama çok uzun, o yüzden daraltamıyorum ben.
Ama yine de yani Örümcek Adam fanıyım diyen birinin kesinlikle okuması gereken bir kitap. Hani seri diyeyim ya da. Zaten Örümcek Adam fanı değilseniz de bunu okuduktan sonra Örümcek Adam fanı oluyorsunuz. Yani karakterin güzelliğini anlıyorsunuz.
Tamam. Tamam, peki mesela şimdi bu olay tamamen şeye yorduk. Bendis'e yordum. Burada 118 sayı boyunca buna eşlik eden Bagley.
Evet. Ya Begley, ya ben çok iyi. Ya tek derdim şey işte ben renklendirmeye takılan bir insanım. Eski renklendirme tekniklerinden dolayı onları çok sevemiyorum. İşte bir ama 50. 60. sayıdan sonra daha modern teknikle renklendiren birileri geliyor. Çok daha iyi oluyor. Daha katlanılabilir oldu en azından benim için. Çünkü ilk iki cilt, üç cilt ben sıkıntı çektim. Ama Begley'den kaynaklı değil dediğim gibi eski balonlama ve renkler beni çok yoruyor.
Evet.
O kadar rahat okuyamıyorum.
Tamam, kabul. Hatırlamıyorum, hiç hatırlamıyorum ama doğrudur.
Onun dışında hiçbir sıkıntım yok onun dışında. Begley zaten örümcekle özdeşleşti artık.
Ha, güzel. Evet, çok zaten bir şey de yoktu diye biliyorum zaten.
Hı hı.
Hatırlamamakla beraber bir şey şovu da yapmıyordu. Panelleme şovu falan filan da yoktu hatırladığım kadarıyla.
Evet, öyle özel bir çizgi romancılık oyunu yok.
Çiziyordu. Ha.
Evet.
Hı, hı, hı. İyi yazılmış sadece ve yeterli.
Ben bunu okudum.
Hı.
Senin karantina günlerin nasıl geçiyor? Sen ne okudun iyi?
Fena değil. Olabildiğince az çizgi roman okuyorum ama en son okuduğum iyi çizgi roman ki ikinci okuyuşum olduğu için ne kadar sayılır bilmiyorum ama House of X, Powers of Ten çizgi romanıydı. Hickman'ın yazdığı X-Men epiği mi diyeyim? Yeni olmasına rağmen klasiği mi diyeyim?
Epic doğru kelime.
En son okuyup etkilendiğim o oldu yani açıkçası. Ve yine düşününce hiçbir şey yoktu yani. Sıfır mecra şovu. İnanılmaz çizim. İnanılmaz renk. İnanılmaz baloncuk ama hiçbir şov yoktu yani. Taşıyan tek şey, aslında bu seviyeye taşıyan tek şey Hickman'ın yazımıydı yani.
Ya evet, zaten işte Hickman çok fazla bir şey yazmıyor böyle. Ongoing vermiyorlar çoğunlukla. Diyorlar ki sen şunu yap, bir event veriyorlar, büyük bir olay veriyorlar.
Hı.
Her şeyi topluyor, kendince bir çizgiye koyuyor, çok iyi bir çizgiye koyuyor ve götürüyor yani.
Evet, ya şey olarak inanılmazdı mesela, şimdi düşünüyorum. Bir yerde şey falan var. Yani normalde bir süper kahraman çizgi romanından beklemeyeceğim bir derinlikle beraber şeyimsi bir şey anlatıyor işte mesela. İnanılmaz yüksek varlıklar var. İşte bunlar bilgi toplayarak tüm evreni ele geçirmişler. Ele geçirmişler değil yani. Başka güçlenmiş toplulukları ele geçirip onların bilgilerini alıp daha büyüyorlar. Bilgi alıp daha büyüyorlar falan. İşte bunlar bir tanesi o kadar büyümüş ki işte insanların Allah diyeceği şeye dönüşmüş ve işte bütün o kara delikler aslında bunun şeyi dışa vurumu falan filan gibi inanılmaz detaylı şeyler vardı. Yani iki baloncukta yazmaya hiç değmeyecek bir şey aslında ama bir anda etmez.
Evet, evet. Başka birisi tenezzül etmez. Oraya başka bir şey koyar geçer.
Aynen. Yani bu adamlar bizi yemeye geldi de geç ama yani böyle bir şey vermesi, din kıyaslaması yapması inanılmaz ya.
Hı hı.
Grafik roman beklentisini karşılayan bir çizgi roman, süper kahraman çizgi romanıydı yani.
Ya 12 sayıda anlatılabilecek her şeyi anlatmış. Üstüne 50 tane spin-off yapılacak şeyinde yani tadını bırakmış diyeyim yani.
<laughs> Aynen. Evet. Yani evet. Şey üzücü oldu dediğim gibi bir kere daha iyi çizgi roman kısasının sadece yazım olması beni biraz üzdü. Üzmedi de biraz daha havalı olabilirdik yani bir şeyler daha söyleyebilirdik.
Zor ama gerçekten ya sadece çizimin taşıması, çünkü ne olursa olsun hani ilk şeyimiz bizim o düz yazı için okuyoruz hani bir hikaye var.
Nasıl?
Belki önümüze roman olarak bırakılsa yine onu okuyacağız.
Evet.
Çünkü ilgimizi çekiyor.
Ya bir de yani şey falan da var yani ne bileyim. Hani çok inanılmaz büyük bir şov yapmasa bile atıyorum. Bir karakter var A'dan C'ye koşacak. İşte bunu A'da göstererekten C'de göstererekten çizeceğine hani bu çizerler normal bir şekilde çok organik bir şekilde atıyorum bir kare A'da sol ayakta, bir kare B'de sağ ayakta, bir kare C'de sol ayakta falan çizerek de zaten hani çok dikkat çekmese de açıkçası parmakla gösterilecek kadar bak neler yapmış demese bile zaten onu yapıyor o insanlar yani çizerken.
Evet.
Düşünüyor ki yapabiliyor.
Evet. Ya çoğu kişinin tabii ya dikkatini çekmiyor.
Evet,
Çok bilinçli bir okur olmak lazım ki mesela hani ben ikimizi bilinçli okurlar olarak değerlendirirdim ama bizim bile kaçırdığımız onlarca şey vardır.
tabii.
Yani yazarların yazmayıp çizerlerin düşünüp ekstradan eklediği ama bizim fark edemediğimiz.
Var. Var. Evet, zaten sıfırdan yazılı bir şeyi sayfaya nasıl dökeceğini düşünmek bile başlı başına çok yeterli zaten.
Evet.
Hı.
Kesinlikle.
Hı.
Tamam, peki sana o zaman şu konuda sorun var ya. İyiyi dediğim gibi daha detaylı değil sadece senaryo deyip geçtikten sonra iyi olabileceğini düşündüğün ama ve lakin kötü olmasından korktuğun ne var? Okumadığın belki bu sebepten.
Okumadım. Yani tam olarak kötü. Yani tabii herkesin kötü kıssası farklı ama ben sıkıldığım çizgi romanları kötü olarak değerlendiririm. Hani beni içine alamadığı için. En büyük utançlarımdan birisi ben Sandman'i hala okumadım.
Tamam.
Ya ilk cildini okudum. Beni evrende, yazım, çizim hiçbir şekilde içine çekemedi. O yüzden korkuyorum. Masamın üstünde 3 yıldır, 4 yıldır belki bekliyor okumamı ama okuyunca hani insanların övdüğü kadar olmayacak ya da işte ben okuyup beğenmeyeceğim ve insanlar nasıl bunu beğenmezsin diyecek diye okumadım.
Korkuyor musun?
Ama biraz korkuyorum, biraz korkuyorum. Hem tepkiden hem beğenmeyeceğimden ama karantina devam ediyor.
Ha,
Bir noktada ona da sıra gelecek.
okur musun? İlk tamamını basmadan okuyacak mı? Girer misin?
Yani 3 cildi var zaten elimde. Okurum. Kalanını da alırız eğer ilgi çekerse.
Güzel.
Ama herkes 4. cildin en iyi olduğunu söylüyor.
Dört çok iyi.
İşte öyle olunca benim ilk 3 ciltte yılma ihtimalim tekrardan yine yüksek.
<laughs> Dört çok iyi.
O yüzden söz veremiyorum.
Bir kere daha beklemek için bahane buldun kendine.
Evet, evet.
Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Sen neden korkuyorsun ya da okumaktan?
Tamam. Ben en büyük korkum şey ya benim. Warren Ellis'in yazdığı Astonishing X-Men'ler. Çok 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 korkuyorum ben.
Hı.
Adam yani bayılıyorum. Kötü bir şey yazmayacağından çok eminim. Adım gibi eminim ama <laughs> okumayacağım yani.
Ya doğru tercih okumamak olur.
Çok zor. Ya bana da öyle geliyor. Hiç yani şeye değmez ya. Adamın ağzında kötü tat bıraktırdığını değmez.
Evet, evet. Ya birisi demiş ki sen bunu yaz.
Hı. O da zorunda kalmış.
Yazmış. Yani evet bana öyle geldi yani ben yıllar önce okumuştum ama
Hı.
bir de şey ya bence çizimi de hiç sevmiyorum. Kim çizmişti?
Bianchi.
Bianchi, evet Bianchi hiç yani hiç sevmem.
Bianchi. Ha.
O da daha çekilmez yapmıştı benim için ama mecbur okuduk. Benimkinden daha şey bir korku, daha gerçek bir korku seninki.
Ben okumayacağım inşallah. Evet. Haklı çıkma ihtimalim çok daha fazla yani.
Haklı çıkma ihtimalim çok daha fazla.
Sen benim kötü çıkma ihtimalinden. Evet.
Öyle.
Tamam o zaman son bir parçada şey söyle. Üç tane çok iyi çizgi roman öner. Ben de üç tane önereyim.
Üç tane çok iyi çizgi roman.
Çok iyi.
Hemen hemen rafıma bakıp söylüyorum.
Bakın.
Yeni aldıklarımdan söyleyeyim daha güzel olsun.
Şöyle bak etrafa. <laughs> Aynen.
Transmetropolitan aldım. Harika bir çizgi roman.
Kabul.
Yani çizgi romanda ne kadar nasıl desem politik felsefe dersi verilebilirse ya da
İnanılmaz.
Nasıl söyleyeyim, böyle daha güncel.
Ha, insanlık karalaması yapılabilirse.
Ya evet, yapılırsa o kadar yapılmış yani.
<laughs> Evet.
Güncel konularla da bağdaşlaştırılabilecek çok güzel yanları var. Tavsiye ederim. Başka Walking Dead 2.
Tamam. Bir. Kabul. Çok uzun.
Çok uzun ama ya gerçekten o uzunluğu taşıyabilmesi bence çok etkileyici. Neredeyse hiç düşmeden, her zaman mükemmel değil ama hiçbir zaman belli bir çizginin altına düşmeden çok iyi devam ediyor.
Evet.
İkimiz o olsun.
Ki yine büyük ihtimalle şeyin faydası çok fazla. Aynı yazar çizer en azından ilk 6 sayıdan sonra.
Aynı yazar çizer. Evet.
Çok çok eminim yani faydası olduğuna.
Kesinlikle.
Tamam, 3.
Üçümüz de It's a Bird olsun. Bu bir kuş diye Türkçesi de çıktı.
Hı hı.
Yani nasıl anlatayım? Superman'in neden en iyi süper kahraman olduğunun bence kanıtı. Ya da Superman'in güzelliğinin insan olmasından, aslında kafasında insan olmasından geldiğini anlatıyor.
Ve bunu şeyden anlatıyorum. Superman'den nefret eden, Superman'i yazmak istemeyen bir adamın gözü.
Evet.
Çok iyi. İyi anlatım. Çok iyi kurgu bu arada. Çok iyi kurgu. Kabul. Kabul. Kabul.
Senden alalım 3 tane.
Yani şöyle, bakınayım şöyle. 3 zor. 3 tane random seçmem lazım o yüzden. Ah, tamam. X-Men demişken Joss Whedon, John Cassaday'in Astonishing X-Men'i. Warren Ellis'ten önceki ekip. Warren Ellis demişken Warren Ellis'in No Heroes'u olsun.
Çok güzel.
İnanılmaz çirkin. <laughs> Vahşi ve çirkin, çok iyi çizgi romandı. Üçte de her zaman çok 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 sevdim. İlk okuduğumdan beri beni çok etkileyen kitap Brooklyn Düşleri olsun.
Düşleri.
Brooklyn Düşleri çok iyi kitap. Hayat dersi gibi kitap yani.
Okumak lazım. Böylece 6 tane de tavsiye vermiş olduk.
Evet. Ha, fena değil, fena değil. Ve tahminen de evet, evet.
Türkçeleri var birçoğunun.
Çoğunun var. 6'da 4'ün mü? İyi oran. İyi oran. Böylelikle ilk bölümümüzün sonuna geldik mi Selçukcuğum?
Geldik.
Ha. Okuyan gorillerden ve ilk bölümümüzden şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.
Kendinize